Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Bugün sizlere ne paylaşıyorum? Muhteşem bir tatlı paylaşıyorum. Kesinlikle ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Böyle soğuk kadayıf tatlısı, sütlü tatlı. Öncelikle 100 gram tereyağı ve yarım çay bardağı ayçiçek yağını ocağın küçük bölümüne koydum. Tereyağı erirken ben sizlere bu malzemeleri de göstereyim. 400 gram kavrulmamış kadayıf var, çiğ kadayıf. 1 su bardağı şöyle 1 santim eksik robotta çekilmiş ceviz var. Çiğ kadayıfı derin kap içerisine boşaltıyorum. Ben bu şekilde elimle doğramak istedim. Sizler bıçak kullanmadan da eliniz ile parçalayabilirsiniz. Gerçi o şekilde biraz zor oluyor. Dilerseniz doğrama tahtası üzerinde daha rahat doğrarsınız. Ben bu şekilde elime almış bulundum ama tahtada daha rahat doğranacağını düşünüyorum. Ilık halde olan eritmiş olduğum ayçiçek yağı tereyağı karışımını kadayıfların üzerine döküyorum. Ben kaşık ile karıştırmaya başladım ama bu şekilde zor oluyor. Direkt eliniz ile müdahale edip karıştırabilirsiniz. Yağın da az geldiğini düşünmeyin. Kesinlikle başa baş yetiyor. Artık sonrasında elimle müdahale etmek istedim. Çünkü kaşık ile çok rahat karıştırılmıyor. Yağ da dibine çökmüş oluyor. Alt tarafı üst tarafına her tarafına böyle birbirine gelecek şekilde karıştıralım. Tereyağı ile yağlamış olduğum şöyle belki 30 santim çapında diyebilirim. Küçük bir tepsim var. Normal yuvarlak fırın tepsilerinden bir tık küçük. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Büyük bir tepsi değil. Kadayıfların yarısını tahmini şöyle koyuyorum. İlk başta şöyle elimle her tarafına yaymaya çalışıyorum. Kadayıflar bir tarafta birikmesin. Düzgün bir şekilde her tarafına yaymaya çalışalım. Sonrasında da gördüğünüz gibi bardağın tabanı ile güzelce sıkıca olacak şekilde bastırıyorum. Kesinlikle gevşek kalmasın ama elinizde de bardak kırılmasın, dikkat edin. Sıkıca bastırdıktan sonra şöyle bir su bardağından 1 santim eksik robotta çekilmiş cevizi tamamıyla hepsini boşaltıyorum ve düzleme yapacağım. Cevizi de döküp yayıp bastırdıktan sonra geriye kalan yağlanmış kadayıfın hepsini gördüğünüz gibi cevizlerin üzerine boşaltıyorum. Yine ilk önce elimle düzeltme yapıyorum. Her tarafına yayıyorum. Sonrasında da sıkılaştıracağım. Alt kısma yaptığımız işlemi aynı şekilde bu üst kısmına da yapıyoruz. Yine bardak ile güzelce dikkatli bir şekilde sıkıca bastırıyorum.
Kenarına şöyle kalkan kadayıfları da direkt parmağımla düzleştiriyorum. Daha düzgün, daha hoş görünsün. Görüntü açısından da bozuk olmasın. Bakın şöyle daha yakından gösteriyorum. Düzleştirebildiğim kadar, bastırabildiğim kadar bastırdım. Şöyle yandan da gösteriyorum. Fırına gönderiyorum. 190 derecelik fırında karamel rengi olana kadar pişirdim. Daha da pişireceğiz. Ters çevireceğiz. Çeviriyorum. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Çevirmek durumunda değilsiniz. Çünkü üzerine kakao ve çikolata serpiştireceğiz. Yani üzerinin pürüzleri tamamıyla aslında kapanmış olacak. Ben sadece biraz daha düzgün görünsün diyerekten yaptım. Tekrardan tepsiyi şöyle bir çay kaşığı diyebilirim tereyağı ile yağlıyorum. Yani az bir tereyağı ile yağlama işlemi yapıyorum. Yağlamış olduğum tepsiye bu tepsi yardımı ile kaydırıyorum ama yani kesinlikle parçalanabilir. Dikkatli bir şekilde koyalım. Fırına tekrar gönderiyorum. Kızarana kadar pişireceğiz. Sütlü şerbeti için yağlı bir süt kullanıyorum. Burada 2 su bardağı süt, yağlı süt, yarım paket sıvı krema, 1 su bardağından 1 santim eksik şeker. Süre tutmadım. Yani ilk aşamasında da ikinci gördüğünüz gibi şu anki aşamada da fırın süresi tutmadım. Zaten her fırının pişirme hızı değişkenlik gösterebilir. Kızarana kadar pişirelim. Kadayıf fırından çıktıktan sonra 10 dakika bekledi. Neredeyse soğuk hale gelmiş olan şerbeti döküyorum gördüğünüz gibi ama dediğim gibi şerbet az geldi. Tekrardan hazırlayacağım. Şerbet yeterli gelmeyince aynı ölçüyle tekrardan hazırladım. Bir paket vanilya da katalım şerbetine. İnanın çok lezzet veriyor. Bu arada hemen araya da sıkıştırmak istiyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Şerbetini ben kesinlikle kaynatmadım. Sadece bir hayli sıcak hale getirdim. Şeker eriyene kadar öyle 5, 10, 15 dakika kadar kesinlikle kaynatmadım. Bitter çikolata 100 gram bitter çikolatayı rende ile rendeliyorum gördüğünüz gibi. Dikkatli izlediyseniz bir şerbet kaynatıp dökmüştük biliyorsunuz ki 2 su bardağı süt, yarım paket sıvı kremalı ve 1 su bardağından 1 santim eksik şeker hazırlayaraktan dökmüştük. Yumuşak hale geldi ve kesiyorum. Ve yine dikkatli izleyenler hani şerbetin yetersiz geldiğinde belirtmiştim, söylemiştim. Yazılı olarak da yazmıştım listeyi. İkinci defa hazırlamış olduğumuz şerbeti gördüğünüz gibi ılık hale geldikten sonra soğuk, neredeyse soğuk kadayıfın üzerine döküyorum.
Normalde diğer arkadaşlarım kakao kullanmıyorlar. Ben böyle soğuk baklava tarzı bir kadayıf tatlısı yapmak istedim. Öncesinde kakao döküyorum ve sonrasında da çikolatayı dökeceğiz. Kakaonun üzerine de 100 gram rendelemiş olduğum çikolatanın tümünü serpiştiriyorum. Malzeme listesine açıklama olarak yazıyorum ama şu an sözlü olarak da sizlere belirtmek istiyorum. Kullandığım kakao ve çikolata bitter olarak kullandım. Tadı da görseli de çok daha harika olsun diyerekten robotta çekmiş olduğum Antep fıstığını çikolataların üzerine şöyle konduruyorum. Dilimlenmiş kısımların tam ortalarına doğru. Yarım saat, bir saat kadar diyebilirim dinlendirdim ve tabağıma alıyorum. Sizlere artık sunum aşamasına geçiyorum. Ve ben şöyle sizlere de yakından göstererekten tadına bakıyorum. Muhteşem lezzetli. Kesinlikle ısrarla hiç yapmadıysanız bu şekilde normal kadayıf tatlısı yaptıysanız, sütlü çikolatalı yapmadıysanız bir deneyin diyorum. Tadını kesinlikle beğeneceksiniz. Ben misafirlerim için yapmıştım. Onlar çok beğendiler. Bizler çok beğendik. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ama ısrarla yapmanızı tavsiye ettiğim bir tatlı. Tadını daha da çok beğeneceksiniz. Bu görselinden ziyade. Videoma emeğe saygı için like atmayı, beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.